Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Bugün çok farklı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun, yani bizim ama en iyi bildiğimiz oyun PUBG Mobile 2. PUBG'nin yeni bir oyunu çıkıyor arkadaşlar. Bizim yine mobile gibi diye düşünüyorum. Öyle yazıyor çünkü. Şöyle ilk önce bir tanıtımını zaten gördük arkadaşlar. Şöyle bir tekrar yakından bakalım arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim. Bu ilk izlenimlerimizi gösterelim arkadaşlar. PUBG Mobile 2 yani 2051'de New State diye geçiyor arkadaşlar. Troy 2051 bakın. Bak şırıngaya bak. Tamamdır. PUBG New State arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir oyuna yakından bakalım, inceleyelim şu oyunu. Şöyle bir sesimizi kısalım. Tamamdır. Bakın arkadaşlar, ne fark var? 2051 Survivor PUBG New State. Yani yeni bir harita olacak. Yeni bir şey olacak. Şöyle bakın, evler falan. Aa bak şurada drone var. Drone tarzı bir şey. Yeni tarzı uçak gibi bir şey arkadaşlar. 2051 yılını gösteren bir oyun platformuna geçiyorlar. Zaten biliyorsunuz bu PUBG'ydi falan çok fazla kan kaybetti arkadaşlar. Bu hile falan bitirdi oyunu gerçekten. Oyundan çok kopan, çok uzaklaşan var. Ama tabii PUBG Mobile'de bu kadar değil. Ama PUBG'de falan o tek standart bir harita bilmem ne olduğu için onda bayağı bir kayıp oldu. Şimdi arkadaşlar Şöyle bir bakalım arkadaşlar, bakın. Ha bak şu holografi mesela Call of Duty'nin FPS'inden alınmış gibi bir şey arkadaşlar. Call of Duty'de oynayanlar görür. Bu oradan gelmiş bir şey. Zaten yakın teknolojide holografik nişangah ya da lazer bu tarzda. Bak yine böyle. Bak, AVM desenimiz var. Yine bak AVM'yi unutmamışlar. Şurada neyle oynuyor? Tamam. Bak camlar falan kırılıyor. 3x takmış. Ama bak sedanımız var yine burada. Sadece yerler falan daha değişik. Daha şey olacak. Bir güzel bir oyuna benziyor. Güzel bir oyun olacakmış gibi duruyor. Şöyle bir bakalım. Bak şırınga yeni. Şırınga, aa bak drone var. Drone çok güzel. 8x AVM ile. Bak araba en dikkat çekici şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Arabayı görüyor musunuz? Bak arabanın içini görüyor musunuz? Tamam bak. Yeni Tesla. Tesla'nın aynısı hemen hemen. Tesla ekran var zaten sağda. Bir tane de hayalet gösterge araba tanıtımı gibi oldu. Yeni tarz araba koymuşlar arkadaşlar. Yeni bizim şu an çağımızın kullandığımız arabaların, yani birçoğunuzun, bazılarınızın ya da bazılarının, <laughs> bende böyle bir araba yok, kullandığı bir arabadır arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bak Scarel değil mi bu? Yok. Mutant mı o? Abi mutantı kullandılarsa mutantı kullanıyor. S12K. Şöyle arkadaşlar. Güzele benziyor. Arabalar çok dikkat çekici arabalar. Şöyle bir arabalara gidelim. Arabaya bak. Yeni tarz ya. Bildiğin yeni tarz araba. İçerisi falan daha teknolojik. Öyle. Biraz akıcı akıcı olursa çok güzel olur. Bak ama yani zaten hemen hemen şöyle bir şey yapmışlar. Bak bomba geliyor. Dur bombayı da göstereyim. Şöyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bak bombayı gördünüz mü? Bombada şey var. Zamanlayıcı var. Zamanlayıcı bir şey var arkadaşlar bombada. Gördün mü? Zamanlayıcı koymuşlar bombaya. Bak bu yeni yeni tarz bombalarda olan şeyler bunlar. Günümüz teknolojisinin olan şeyleri. Güzel olmuş bu. Güzel tatlı bir şey olmuş. Yani zaten bu duvarı biliyoruz. Runic 3'te var arkadaşlar. Duvar atabiliyoruz önümüze. Ondan sonra savaşabiliyoruz. Tamam şeyler de var. Buggy'yi de getirmişler. Heykelcik amcamız ne? Bak, bu bizim buggy'lerimiz zaten. Bildiğimiz buggy, sadece kamuflesi falan değişik.
Bu ne? Bomba mı atabiliyor? Tavamız zaten tavasız asla. Tavamız var. İçeceğimiz aynı. Aynen bak, içeceğimiz aynı zaten. Şöyle bir 8x'ine bakalım arkadaşlar. Bakın drone'u vuruyor. Burada drone var. Baya güzel olacak. Yeter ki hileyi çözsünler arkadaşlar. Önemli olan bu zaten. Hileyi çözdüler mi sıkıntı yok. Çok güzel oynanır bu oyun. Hilesiz olmaz abi. Hilesiz çözecekler abi hileyi. Hileli oyun olmaz. İnşallah bu oyunu bozmazlar. Zaten bizim videolarımız olacak arkadaşlar. Yeni oyunu oynayacağız. Yani sıkıntı yok. Şöyle bir yakından artık bakalım. Atlayış yine Battle Royale tarzı galiba. Aynen bak, evler yeni. Bir tek şu holografik falan çok fazla şey. Motor bak, motor yeni. Şöyle bir motora bakalım arkadaşlar. Aynen. Bir de bu arada arkadaşlar ön kayıt seçeneği sunuldu. Şöyle bir şeyi göstereyim. Motoru gösterelim. Hamur gibi görüntü oluyor ya. Arkadaşlar şöyle ön kayıt sistemi açıldı. Bunu da göstereyim. Şöyle arkadaşlar PUBG New State diye buraya geliyorsunuz. Bakın kaydı iptal et var, tamam mı? Kaydı iptal et. Sonra ön kayıt var arkadaşlar. Tamam mı? Ön kayıt yapıyorsun. Oyun olduğu zaman şöyle bir oyunu yükleyebiliyorsunuz. En iyi oyun olan PUBG New State, yani 100 yarışmacı yine aynen Battle Royale arkadaşlar. Sadece tek bir oyuncu veya takım hayatta kalacak. Tamam mı? Oynadığımız oyun. Bakın mobil oyunları sınırlarını zorlayan ultra gerçekçi grafikler. Yani bizim oynadığımız oyunun yeni bir versiyonu, yeni bir şey olacak. Dinamik silah, daha değişik silahlar, daha değişik. Bu aslında şöyle bir şey olacak gibi duruyor. Bakın arabaları da göstereyim. Arabalar, motor falan, kamyonet. Daha değişik, daha teknolojik şeyler olacak. İnşallah oyunu ama şeyini ana temasından uzaklaşmazlar. Mesela silahlarından, Kar 98'inden bilmem neyinden böyle kurmalı silahları ben seviyorum. Böyle oynamak daha güzel. Ama drone duşuydu buydu. Değişik şeyler olabilir. Oyun böyle arkadaşlar. Drone'umuz falan var yine. Drop'umuz da var. Şöyle fotoğraflara bakalım. Bakın arkadaşlar şöyle bir bu uçak gibi bir şey. Acaba uçakla bir şey mi uğrayacağız biz, anlamadık ki bunu ben. Bomba atan şey bu muydu acaba? Bu da yeni günümüz teknolojisinde yapılmış uçaklardan bir tanesi, helikopter tarzı.
<clears throat> M416 zaten var. SKS var burada. Bunlar bildiğimiz silahlar. Sıkıntı yok. Güzel. Bunları zaten bozmasınlar. Şu sağda görünen bu emojiler falan bana çok oyuncak gibi geliyor. İnşallah böyle durmaz oyunda. Call of Duty'de falan sevmiyordum ben. Aynen bakın. Aynı tarz gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle zaten şurada önüne duvar çekmiş. Bu duvarı zaten biz biliyoruz. Daha teknolojik bir oyun gibi gösteriyorlar. İnşallah sıkıntı olmaz. Güzel olur. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyorum ben de. Ön kaydınızı yapın arkadaşlar. Şuradan yaptığım gibi. Yani zaten çok şeyde fark etmez yani. Ön kayıt yapmasan da olur yani. Direkt geldiğinde zaten herkesin haberi oluyor arkadaşlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Tekrar bir fragmanı koyarım, izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu PUBG Mobile New State yani PUBG Mobile 2 indiği andan itibaren yükleyeceğiz ve oyunumuzu oynayacağız. Yine tanıtacağız ve sürekli oyunumuzu beğenirsek zaten sürekli oyun oynayıp videolarını çekeriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.